Bugün Cuphead oynuyoruz. Cuphead'i bilmeyenler için hızlıca açıklayayım. Cuphead aslında iki kardeşi anlatan bir hikaye. İki kardeş bir gün şeytanın kasinosuna giderler. Kasinoda şeytanla birlikte bir anlaşma yaparlar ama anlaşmayı kaybederler. Şeytan onların ruhlarını ister. Cuphead ve Mugman yalvarır. Şeytansa bir şartla onları serbest bırakır. Ona borçlu olan ruhları ona getirirseler ruhlarını serbest bırakacağını söyler ve hikayemiz böyle başlar. Böylece tutorial'daki altını alarak oyunumuza başlayabiliriz.
Evet, başladık. Ve elma kafa para ver. Para ver direkt. Ve ilk silahımız oyundaki en az hasar veren silah olan Chaser olacak. İnşallah doğru söylemişimdir ismini. Evet. Domuz adam. Domuz adam dam dam dam. Evet biliyorum biliyorum biliyorum. Chaser'ın nasıl takıldığını. Evet biliyorum seni. Yaşlı budak.
Burada ilk running gun'ımızı sadece bir kere ölüp geçiyoruz.
AX bakalım. Aynen AX aldık. A yok. A bayağı düz A aldık. Yok be. Yeni rekor A. Mükemmel bir skor değil ama güzel bir skor. Buradan direkt paramla bumerang alacağım.
Burada bumerang alıp müzeye doğru yola koyuyoruz. Burada müzeyi bitirip DLC adalarına gidiyoruz. Burada tutorial, gazeteci ve gizli altın alıp kendi adamıza geri dönüyoruz.
Sonra buradan geliyoruz.
Bunu mu? Bunu alacağım.
Burada mavi arkadaşımızı B plus gibi iğrenç bir skorla bitiriyoruz.
Süremi canım, evet çok kötü can. Evet süremi bir tane alsaydım iyi.
Burada bütün sebzeleri yenip A alıyoruz.
Burada da ilk uçak boss'umuz için tutorial'a girip bu uçak boss'umuza geçiyoruz.
Burada ilk uçak boss'umuzu geçemeyince ikinci running gun'ımız olan ağaca gidiyoruz. Evet. Chelsea adalarında olan markete gidip her birkaç bir de bir bize can veren şey alıyoruz. Uçak bosslarında işimize yarayabilir. O zaman devam edelim.
Geber, öl, öl, geber, geber, öl.
Aga. Kaç? Kaç? A. Tüh be. A okey yani. Burada B eksi bile alsam okey. O zaman ne yapalım? Glory. <laughs> Undertale. Undertale. Okey to finito. Okey to finito. Baya kötü. Oha o. Kaç? C aldık. C aldık. C. Heh, artık sonda kurbağalar var. Yes! Sonunda! Yes! Bitti! Öldü! Geberdi!
Bitti. Bitti. Ah, bitti. Oha. Bitti. Bitti. Öldü. Bitti. Sonunda. Sonunda bitti.
Ve videomuz da burada bitti. Sağlıcakla kalın.